özel görüşme intibak yasası. Yani milyonlarca emeklerin beklediği intibak yasası ile ilgili önemli bir adım atıldı. Ve yani, e, Muharefet Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi yanlış bilmiyorsan Cuma günü değil e, bir teklif verdi ve bu intibakla ilgili Nedir son durum ve bilgiler sizde e, kimi nasıl etkileyecek? Yanlış bilmiyorsam 2017 yılından en son bu intibak yasası çıkmış, çıkmıştı. E, nedir ne durum? E, kimleri nasıl etkileyecek? E, neden bu kadar önemli? Evet. Şimdi Nazif Bey biliyorsunuz 2011 yılında 2000 yılı öncesi emeklilerle ilgili bir intifak yasası uygulanmıştı. Evet. 2000 yılından önceki emeklilerle 2000 yılından sonraki emekliler arasındaki açılan makası kapatmak için e, getirilen bu intifak yasasıyla 2000 yılı öncesi emeklilerde e, ciddi bir rahatlama meydana getirdi. Yani 50 lirayla 350 lira arasında değişen olanlarda e, maaşlarla bir artış yaratmıştı. Şimdi konu yine 2000 yılı sonrası emekler için gündeme geldi ki biz o dönemde şunu ifade etmiştik 2011 yılında bu iş intibaklarla çözülmez. 2000 yıl öncesi çalışan emeklilerin intibak yapındığı fakat bu ileriki yıllarda 7-8 yıl sonra dedik 2000 yıl sonrası emekler için de gündeme gelecek intibakla uğraşmaktansa intibak yazısını konuşmaktansa emekli aile bağlama sistemini ee, tekrar bir e, revize edip e, intibakları bir kenara e, koyalım e, şeklinde öneride bulunmuştuk. Fakat e, günümüze geldiğimizde tabii böyle bir düzenleme henüz yapılmadı. Belki intibak konuşulmaya başlandı 2000 yılı sonrası emekliler için. E, şu an konu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kanun teklifi olarak intikal etmiş durumda. Ee, bu ne anlama geliyor? Kaç milyon ilgilendi? ilgilendiriyor? Yaklaşık 12 bin yılın ilerledi. Evet, 12.5 milyon emekli bizim toplam emekli sayımız. Bunun içerisinde yaklaşık 4 milyona yakın 2000 yıl sonrası emeklileri ilgilendiriyor. Önemli bir konu. Ki önemli bir sayı. Evet, Şimdi bu ne getirecek? 2000 yılından sonraki emeklilerin maaşlarında yaklaşık 50 lirayla 350 lira arasında değişen ee, o anlarda bir artış meydana getirecek. Yani siz bugün örneğin 2000 lira e, alıyorsanız, 2000 lira maaş alıyorsanız e, sizin e, olan prim büyü sayısı e, dikkate alınmak suretiyle, kazançlar dikkate alınmak suretiyle e, diyelim ki 200 lira bir artış meydana git. Ya yani burada maaş değil. Senin büyü sayısının baz alınacak. Orada derim bir tarım benim büyü sayısına göre ve e, prime esas kazanç yani sizin adınıza yıllar itibariyle denen prime esas kazançlar. Bu da e, gösterge e, rakamlarını belirliyor. Gösterge rakamları esasında burada belirleyici olacak. 2000 lira maaş alıyorsanız örneğin 2200 lira emekli maaşınız olacak ve 2200 lira üzerinden emekli maaşınız hesaplanacak. Yani zılanma hesaplanır. ve Özgü Bey, bunu daha iyi yazmak için merak ediyorum. Bu normal 6 ayydı mı aldıkları Temmuz veya Ocak zamlarıyla bir, bir alakası yok değil. Hayır. Bunlar bu bağımsız olarak ayrı bir zam olarak alıyor. Bu yeni bir büyük düzenleme oluyor artık. Tekrar maaşın hesaplanması anlamına geliyor. Burada ne oluyor? Refah payı veriliyor. Yani refah payı bu uygulaması yapıldığı için emekli maaşını da o yönde etkilemiş oluyor. Şimdi bu sadece intibakla değil, intibakın yanı sıra aynı zamanda da emekli aile bağlama sisteminin eski sisteme dönüştürülmesi. Yani aylık bağlama oranının %70'e çıkarılması ki 2000 yılı öncesi, e, emekli aylığı bağlama sistemimiz bizim aylık bağlama oranımız yüzde beşti. Yani bu e, 25 yılı doldurduktan sonra da her 20 e, yıla yüzde iki refah payı veriliyordu. E, bu bir dil veriliyordu şu an. E, bunun da ikiye çıkarılması ile birlikte yaklaşık olarak emekli aylıkları emekli aylığı e, ba aylık bağlama oranı neredeyse yüzde seksen yüzde doksanlara çıkmış olacak. Bu da emekli olanların maaşlarının çalıştıkça düşen bir sistemi, refahın yenisini korumuş oluyor. Evet, Bu emekli aileyi çalıştıkça düşen değil, artık çalıştıkça emekli aileyi artan bir sisteme dönüştürmüş oluyor. Bu yapılmadığı için ne oluyor? Prim gün sayısını dolduranlar ya kayıt dışı çalışıyor ya da farklı yöntemlere başvurmak suretiyle Sosyal Güvenlik Kurumu'nun prim kaybına neden oluyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun prim kaybı demek de emekli maaşlarının düşük olması, emekli aylıklarına yapılacak olan zamların düşük olması anlamına geliyor. Devletin kesesinden para alınması. Tabi aslında bu eğer bütçeye daha fazla yüklendirmesi anlamına geliyor. O nedenle e, emekli aylığı bağlama sistemi hem esasında kayıt dışılıkla mücadelede ciddi bir e, etkin rol alacak. Ee, sosyal Güvenlik Kurumu'nun daha fazla prim toplamasına vesile olacak. Hazine'den de e, kuruma e, desteğin daha azalması anlamına gelecek. Bu nedenle e, inşallah bu sene sonuna kadar intibak ve eee emekli aylığı bağlama sisteminin düzeltilmesiyle birlikte 2019 yılına çalışanlarımız ve emeklerimiz çağrı kabadır diye temenni O zaman bu 23 Haziran sonrasında evet hem EYT'lilerin gözü hem de emekli İntibak bekleyen emeklilerin mevzu anladığım kadarıyla meclis son bir EYT'yle EYT ile ilgili şimdi e, şu an e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne muhalefet tarafından verilen bir e, teklif var ama hükümetin de esasında hem intibakla ilgili hem emekli aylığı bağlama sistemi ilgili ki şey, biz bunu e, sizinle çok defa bu ekranlardan da dile getirmiştik hem de emeklilikte yaşa takılanlar dediğimiz EYT'lilerle ilgili çalışma şu an zaten kurumlar nezdinde devam ediyor. Evet. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilen teklif, esasında bu işin belki de biraz daha hızlanmasına, e, Türk Meclisi'ne geldiğinde daha hızlı e, kanunlaşması anlamına geliyor diyebilir. O bu müjdeyi de buradan evet. vermiş evet. olalım. Babalık emeklilere. Evet. Peki, e, tabii dün Babalar Günü'ydü. Babalar Günü'nüzü öncelikle Kupiçe'ye gönderdim. Tüm izleyenlerimizin de e, Babalar Günü'nü kutluyorum ve Burada bir babalara pozitif ayrımcılık yaparak isterseniz sohbetimize de buradan devam edelim. Evet. Hep kadınları, çalışan kadınları, anneleri konuştuk sık sık sizinle. Evet. Babalar için neler getiriyor sosyal güvenlik sistemi? yani çalışan babalar için bu, yani baba olan erkekler için ya da yetim duaylı alabilmek anlamında neler getiriyor? Bunları bir açalım benim için. Şimdi esasında tabii babalar konuşurken biz... Bir işçi babalar bir de memur babalar veya erişte rahipler Bizim sosyal güvenlik sistemimizde esasında 2008 yılından bu yana eşitlik söz konusu olsa da geçmiş yıllardan gelen kanunlar nedeniyle farklılıklar hala devam ediyor. Mesela yetim, memur kız çocukları, işçi kız çocukları diye ayırıyoruz. İşçi babalar, memur babalar diye. Şimdi işçi babaların önceden özellikle bu doğum izniyle ilgili sıkıntıları vardı. Son yapılan düzenlemeyle birlikte işçi babalara eşleri doğum yaptığında kendilerine 5 gün babalık izni veriliyor yani bu son düzenleme yani eşi doğum yapan gibi çalışan evet siz memur ıslah işçi olsun böyle mi e, hayır işçi baba diye son işte, baba için Memur babalarla bu süreç daha farklı daha farklı peki işçiler babalar herhalde efendim zaman izin hakkı var yani ücretli izin hakkı var doğum izni diyor özana aslında doğum izni eski düzenlemelerde hep kadınlar tarafından kıldır. kadınlara bunlara yönelik kullanılıldığı biraz Severa ya e, yine aynı şekilde babalara da doğum izni getirildi babalar da 5 gün ücretli doğum izni kullanma hakkına sahip. İki de cumartesi pazarı koyarsınız yanına olur bu gece günleri gün. rahat bir tatil olabilir diyor. Evet. Ee, şimdi tabi e, tabii e işçi babaların e, eşi doğum yaptığında kadın çalışmıyorsa işçi babaya e, bu sefer süt e, parası diye tabir ettiğimiz yani çalışan kadının aldığı süt parasıyla çalışan erkek de alabiliyor. Evet şimdi e, eşi çalış eşi çalışmıyorsa e, baba babanın işçi babanın evet. e, bu sefer e, kendisi eşi adına bu parayı alabiliyor e, şimdi aynı Ayrıca e, Memur babalarda ise bu süre 10 güne çıkarılmış durumda. Yani memur baba doğum iznini 10 olarak e kullanıyor. bizim çalışma hayatımızda mazeret izni diye bir kavram vardı esasında. Ancak Hizmet haktıyla tabi çalışanlar yani memurların dışındaki çalışanların e, mazeret izni diye bir izni söz konusu değildir. Mazeret izni sadece memurların e, kullanabileceği bir izindir. E, bu da 10.000'e 10 kadar e, ücretli olarak e, çalışanlar e, bu izni kullanabiliyor. Ama hizmet haktıyla tabi çalışan dediğimiz yani SSK ve bağ kurulamda mazeret izni söz konusu değil. Yine aynı şekilde engelli çocuğu bulunanlar, engelli çocuğu, e, çocuğu bulunan babalara da e, ee, ücretli izin e, Bunun süresi de 10 güne kadar çıkarılabiliyor. Yani illa ki 10 gün kullanacağım diye bir kavram da yok. İsterseniz bunun 5 günlük kullanıcılığı, isterse 8 bin, isterse 10 günün tamamını kullanma hakkına sahipsiniz. Siz doğu yetim aylığı da erkekler için geçerli değil mi? Yani tabii doğu yetim aylığında annesinden babasından e, gelecek olan hakkı da alıp kimler alabilir? Ben evet. ee, burada e, erkeklerde durum e, farklı. Nasıl? E, erkeklerde ee, engelli statüsünde olması gerekiyor kişinin. Engelli ise e, anne ya da babasından yetim aylığı alma hakkı söz konusu. Dul aylığı ise eşi vefat etmişse eee her keyi evet. e, kadın eşinden de dul aylığı alabilir. Yani dul aylığı sadece erkeklere tanınan bir hak değil. Eee dilerim kadınlara tanınan bir hak değil. Aynı zamanda erkekler de dul aylığından yararlanma hakkına sahip... ...yani e, eşi vefat etmiştir, kadın vefat etmiştir... E, ...sigortalıysa ya da ölüm aylığı alma... ...ya da bağlanma şartlarına haiz olmuşsa... erkek de eşinden dolayı ölüm aylığıyla... ...diğer bir adıyla dul aylığı alabilir. Peki, e, çok teşekkür ediyorum. Şimdi e, tabii sorulara geçeceğiz ama... ...öncesinde kısa bir şey daha sormak istiyorum. Şimdi bu intibakla beraber emeklilerimiz... bir da kavuşacak dedik. Ben emekli maaşlarına bir zam olacak. Bir atış olacak tabii kademeli olarak farklı farklı olacak. Peki normal çalışan bir insanın emekli maaşını arttırmak için neler yapılması yapması gerekiyor? Bu